Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte yine bir Wish videosuyla karşınızdayım. Bugün yine bana gelen hesaplara Wish atacağız. Bugün iki hesaba Wish atacağım ve bol Wish'li hesaplar. Anladın? Burada full Kazuha deneyeceğiz durmadan. Zaten burada kaybetmek yok. Ve şu anda da Kick'te canlı yayındayım. Görüyorsun, adamlar seni çağırıyor kanka. Sen niye Kick'e gelmiyorsun? Takibini teşekkür ederim Musti. Bu senin şansla bir yolunu atıyorum o zaman. Musti niye böyle yaptın? Musti mor geldi. Acil biri daha takip etsin, onu atalım. <laughs> Gelmez ki. Gelmez ki. Bu da kendime. Bu oha kaç tane? Bu kick çeşidi.
Bu arada size ufak bir duyuru. Sponsorum Hesap.com.tr'den uygun fiyatlı kristal ve welkin alabilirsiniz. Aşağıda verdiğim linki ziyaret ederek siteye kaydolabilir ve satın alımlarınızı yapabilirsiniz. Bu arada daha önce hiç satın alım yapmadıysanız bonus kristaller de geliyor.
Kick'e gelen kazanıyor. Kick'e gelen kazanıyor. Kick chat'ine geldi. O erken piti. O erken kim kanka? Ay.
I.
Kaydara Kazuha izle. Kaydara Kazuha izle. Bugün bol karakter topluyoruz o zaman. Tamam, Ayaka. Ama ben bir sesi biraz yükselteyim. Ses bir tık az geldi kulağıma. Biraz da fazla. Denge ayarlayan 10 piti. Gelmedi. 20 erken geldi sayılmaz. Yani win. Erken win. Ama geç gelmesin. Ama kaç, 40'ı falan attık herhalde. 50. O zaman bu kick chat'ine gelsin. Kick chat'i. Bu sefer bu da keyfimin kahyasına gelsin bakalım. Keyfimin kahyasına hiç gelmiyor arkadaşlar. Bugün iyiyim. Bu da ehliyeti olanlara gelsin. <laughs> Baksana. Geliyor.
The name
Ehliyet sınavından geçmişimdir.
Come driving rain.
Kazuha. Oğlum blurb atmayın. Özellikle pod'dan büyük ihtimalle telif yiyeceğim. O pod kısmını ne yapacağım bilmiyorum ya. Blurb atmayın mümkünse. Devam ediyoruz. 10 20 Zorlama ama. 30 Atamadık. O zaman bir anda Kazuha'yı aldık değil mi biz? Tamam. Bir anda silaha döndük. Hoppa.
Peki Kazuha'nın silah geleceğine inanıyorsunuz mu? <laughs> Aha geldi. 5 yıldız geldi. Yoksa bu Kazuha'nın silahı mı?
General.
Kokomin Don. Lan bunu ben kaybetsem olurdu ya. Ama winler bile win yani. Lose'lar da win. O zaman Kazuha silahını da alıyoruz. Baksana winler harika winler. Lose'lar. Dünyanın en güzel lose'u yaşıyoruz. 20. Diyorum ki geç geleceğim. 30. 40. 50. 60. Gelsene. 70'te gel gari. 80. Gelmiş olması. Kristal var evet. 80. Kazuha silahıdır da double atar mı diye insan bir... Ya atmadı. O zaman bir de Chiori alalım. Bir de Chiori alalım bence ya. Hazır Chiori aldık. 10. 20. Aa erken piti. Hadi bir de Kazuha'yı kaybedelim. Aa kazandık ya.
I am Chiori, the owner of Chiori.
Easy win. Tamam Chiori'yi de aldık. <laughs> Şimdi bir de <laughs> ne alsak ya? Bir de Yamiko alalım. <laughs> Bir de Yamiko mu alsak? Ne yapalım? Hepsini toplayalım o zaman. Ayato mu? Bence Yaya ya. Ya. Ayato'yu zaten şimdi alırız. Dert etme. Bir de Ayato. Yaya. 10. 20. Ne oluyor oğlum? Yine erken piti. Hadi bunda da şeye kaybedelim. Ayato'ya kaybedelim hadi. Aa olur.
Welcome to Naganohara.
Bu da olur ama keşke Ayato'ya kaybetseydik.
My name's Yoimiya.
Bir de Yaya'yı alalım. 10 piti de Yaya gelsin. Gelmedi. 20. 30. 5 yıldız Ember diyor ya. Bitti mi? Şuradan kaç çıkar? 16 buradan çıkıyor. Şuradan da var biraz. Şunları da alalım. 40.
50. Yapma be. Ye, çok yakındık ama ya. Ya hayır. Kaç eksik? 211 köken taşı eksik. 50 attık, burada 60'ı atacağız. Umarım artık gelir ya. Ve 60. Tüh. Tüh. Yaemiko gelemeden kaldı. Ama 60 piti gidene kadar gelir diye düşünüyorum. Hatta tekli tekli atasım var şu an. Belki gelirse bir mucizeye yol ve kanat. Aha 4 yıldız. Çok iyi Shinobu. Güzel. Ve son piti. Ne oldu ki? Herkesi topladık mı şimdi? Sahip olunanlar. Chiori, Yoimiya, Ayaka, <laughs> Kazuha. 4 karakter topladık. 3 silah aldık. İyi. <laughs> Oğlum iyi bu. Oğlum iyi lan bu. 10 numara olay. Mükemmel bir iş ya. Kaybetmek oyunda win sayıldığı günlerdeyiz ya.